ملك كريم Kadınların onu çekiştirdiklerini işittiği zaman onlara davetçi gönderdi ve onlara karşılıklı oturacak yer hazırladı. Onlardan her birine meyve soymaları için bir bıçak verdi. ve Yusufa, Kadınların yanına çık dedi. Böylece onu gördükleri zaman ona hayran kaldılar ve ellerini kestiler. Ve haşa, Allah için bu bir beşer değil. Ancak Kerim bir melektir dediler. Fethâlikunnellezî dumtunnenî fîh. Ve nekad râmetuhu annefsihî festâsam. وَلَا اِنْ لَمْ يَفْعَلْ مَا اٰمُرُهُ لَيُسْجَنَنَّ وَلَيَكُونَمْ مِنَ Şöyle dedi, hakkında beni kınadığınız kişi işte bu. Yemin ederim ki onun nefsinden murad almak istedim. Fakat o şiddetle sakındı. Ve eğer ona emrettiğimi yapmazsa mutlaka zindana atılacak ve mutlaka küçük düşenlerden olacak. "Çal Rabb Sıjnu, ahab İleymin, ma yedgulani İleym, ma illa tascif anni kaidehn, acbu İleymn ve akum Yusuf şöyle dedi: "Rabbim, zindan bana beni ona davet ettikleri şeyden daha sevindi. Kadınların tuzaklarından beni uzaklaştırmazsan, onlara meylederim ve..." فاستجاب له ربه فصرف عنه كيدهن إنه هو السميع العليم ثم بدا لهم من بعد ما رأوا الآيات ليسجننه حتى حين o zaman Rabbi ona Böylece onların hilesini ondan uzaklaştırdı. Muhakkak ki o en iyi işiten ve en iyi bilendir. Daha sonra delilleri gördükten sonra belli bir süreye kadar onu mutlaka ağzından atmaları onlara uygun göründü. Vedahala ma'ahu inni

قَالَ لَا يَأْتِيكُمَا طَعَامٌ تُرْزَقَانِهِ إِلَّا نَبَّأْتُكُمَا بِتَأْوِيلِهِ قَبْلَ أَنْ يَأْتِيَكُمَا ذَلِكُمَا مِمَّا عَلَّمَنِي رَبِّي إِنِّي تَرَكْتُ مِلَّةَ قَوْمٍ لَا يُؤْمِنُونَ بِاللَّهِ وَهُمْ بِالْآخِرَةِ هُمْ كَافِرُونَ يوسف Size rızıklandırılacağınız bir yemek gelmez ki o size gelmeden önce ben size onun yorumunu yapmış, size haber vermiş olmayayım. İşte bu ikisi Rabbimin öğrettiklerindendir. Gerçekten ben Allah'a iman etmeyen ve ahiretlerini inkar eden bir kavmin dinini terk ettim. واتبعت ملة آبائي إبراهيم وإسحاق ويعقوب. ما كان لنا أن نشرك بالله من شيء. ذلك من فضل الله علينا وعلى الناس ولكن أكثر الناس لا يشكرون. وَبَنْ أتظلم إبراهيم إسحاق Ve Yakub'un dinine tabi oldum. Bizim Allah'a bir şeyle şirk koşmamız olamaz. İşte bu Allah'ın bize ve insanlara fazlındandır. Fakat insanların çoğu şükretmezler. Ey zindan arkadaşlarım! Ayrı ayrı rabler mi daha hayırlı yoksa vahid tek olan kahhar kahredici hakim ve galip olan Allah mı Ma ta'budun min dunihi illa asma'en sammaytumaha antum ve abakum انتم واباؤكم ما انزل الله بها من سلطان ان الحكم الا لله امر ان لا تعبدوا الا اياه ذلك الدين القيم ولكن اكثر الناس لا يعلمون Sizin ondan başka Allah'ın kendilerine bir delil indirmediği, sadece siz ve babalarınızın onu isimlendirdiğiniz putlardan başka bir şey değildir. Hükümse ancak Allah'a aittir. Sizin ondan başkasına ibadet etmemenizi emretti. İşte bu, Adem'den kıyamete kadar devam edecek olan kayyum dindir. Ve lakin insanların çoğu bilmezler. يا صاحب السجن أما أحدكما فيسقي ربه خمرا وأما الآخر فيصلب فتأكل الطير من رأسه قضي الأمر الذي فيه تستفتيان أي زندان أصدقائي في هذه sizin ikinizden biri bundan sonra efendisine sakiliğe devam edecek fakat diğeri asılacak Böylece kuşlar onun başından yiyecek. Hakkında ikinizin de tabirini istediğiniz iş kesinleşmiştir. Ve Ve ikisinden kurtulacağını bildiği kişiye Efendinin yanında beni an dedi. Fakat şeytan ona, efendisine onu anmayı unutturdu. Böylece birkaç sene zindanda kaldı. وقال الملك إني أرى سبع بقرات سمان يأكلهن سبع عجاف وسبع سنبلات خضر يابسات يا أيها الملأ أفتوني şöyle dedi Gerçekten ben 7 adet zayıf ineğin 7 adet semiz ineği yediğini görüyorum ve 7 yeşil başak ve diğerlerini de kurumuş görüyorum Ey kavmin ileri gelenleri şayet siz rüya tabir edenlerseniz بنا rüyamı قالوا أضغاس أحلام وما نحن بتأويل الأحلام بعالمين وقال الذي نجا منهما وادكر بعد أمة أنا أنبئكم بتأويله فأرسلون كارما Biz böyle rüyaların yorumunu bilenler değiliz dediler. O ikisinden kurtulmuş olanı, unuttuğunu hatırladı. يوسف أيها الصديق أفتنا في سبع بقرات سمان، يأكلهن سبع عجاف وسبع سنبلات، يأكلهن سبع عجاف وسبع سنبلات خضر وأخر يابسات لعلي. لعلي <laughs> أرجع Yedi adet semiz inek, onları yiyen yedi adet zayıf inek ve yedi adet yeşil başak ve kurumuş olan diğerleri hakkında bize yorum yap. Belki umarım ben insanlara dönerim. Böylece seni ve rüyanın anlamını onlar öğrenirler. <laughs> 7 تزرعون سبع سنين دأبا فما حصدتم فذروه في سنبله yıl eskisi gibi ekin ekin. Böylece bunlardan yediğiniz az bir kısmı hariç hasat ettiklerinizi başağında bırakın dedi. ثم يأتي من بعد bir süre sonra bunun arkasından zor yedi kıtlık yılı gelecek. Biriktirdiklerinizden az bir kısmı hariç, daha önce onlar için sakladıklarınızı yiyecekler. ثم يأتي من بعد ذلك عام فيه يغاس الناس وفيه يعصرون Bundan sonra içinde insanlara bol mahsul olan bir yıl gelecek ve o yılda meyvelerin suyunu sıkacaklar. Ve kâlel melikü tûnî bih. فَلَمَّا جَاءَهُ الرَّسُولُ رَبِّكَ بَالُ النِّسْوَةِ بِكَيْدِهِنَّ Ve Melik, onu bana getirin dedi. Böylece ona Resul, haberci geldiği zaman, Yusuf, Efendine ve ellerini kesen kadınların hali nedir?

أنا ve عن نفسه وإنه لمن Yusuf'u elde etmek istediğiniz zaman konuştuğunuz konu neydi dedi Onlar kadınlar şöyle dediler Haşa Allah için ondan bir kötülük görmedik Aziz'in karısı da şimdi hak ortaya çıktı. Ben onun nefsinden murad almak istedim. Muhakkak ki o sadıklardandır dedi. Zalikeni ya'lema enni lem akhunhu bil gaybi ve enna Allah la yehdi... kaydal khaini. Yusuf haberciye dedi ki: İşte bu benim onun yokluğunda efendime ihanet etmediğimi ve Allah'ın ihanet edenlerin hilesini başarıya ulaştırmadığını bilmeleri içindir. Sadakallahul Azim.